Almanya'da korona kuralları gevşetilmeye devam ediyor. Son olarak 1 Mart 2023 tarihi itibariyle korona kuralları büyük ölçüde kaldırılıyor. Sadece muayenehane, hastane ve bakım evlerinde maske zorunluluğunun devam edeceği açıklandı. Sağlık ve bakım alanında çalışan vatandaşlar için de maske ve test zorunluluğunun söz konusu olmayacağının altı çizildi. Hastaları evlerinde muayene eden çalışanlar için ise maske zorunluluğunun 7 Nisan tarihine kadar devam edeceği vurgulandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Lauterbach, atılan bu adımları koronavirüs salgınındaki stabil duruma bağladı. Almanya'nın pandemiyi iyi bir şekilde atlattığını belirten Lauterbach, yaşlı bir nüfusa sahibiz ve aşı oranı oldukça düşük. Buna rağmen birçok ülkeden daha az can kaybı söz konusu diye kaydetti. Almanya'da salgının başlangıcından bu yana yaklaşık 167 bin insan koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmişti. Robert Koch Enstitüsü son olarak koronavirüs riskini yüksek seviyeden orta seviyeye düşürmüştü.